Merhaba çocuklar, bu dersimizde de yine on ikinci sınıf Count Me In İngilizce kitabımızdan sayfa altmış dörtteki B ve D alıştırmalarını yapmaya çalışacağız. Önce ne olduklarını şöyle bir öğrenelim. Bu alıştırmada bizden ne isteniliyor? Bu alıştırmada bizden bir şeye karar verip karar vermemiz isteniyor. Decide, karar ver. Whether olup olmadığına, these expressions, bu ifadeler, formal, resmi, informal, gayri resmi, yani resmi olmayan. Yani bu ifadeler resmi mi yoksa gayri resmi mi, bunlara karar vermemiz isteniyor bizden. Yani şurada öyle yazıyor. Bu ifadeler resmidir yoksa gayri resmidir. Karar ver, karar ver. Bu ifadelerin, bu ifadelerin, yani şu ifadelerin resmi mi, gayri resmi mi olup olmadığına karar vereceğiz. Accept, kabul etmek, onaylamak. Expressions of accepting requests. Expressions, ifadeler. Of'nun demek. Accepting request, yani ricaları kabul etmenin ifadeleri. Düzgün bir ifadeleri ne deriz? Ricaları kabul ederken kullandığımız ifadeler, yapılar. Bunları kitabımız ikiye ayırmış. Resmi olanlar, yani formal olanlar ve informal olanlar, yani gayri resmi olanlar. Yani günlük dilde olanlar, amirimizle, büyüğümüzle, üstümüzle konuştuğumuz, konuşurken kullandığımız ifadeler. Önce bir ne olduklarını söyleyeyim. Yes, evet. Yani bunlar bir ifadeyi, bir ricayı, bir talebi kabul ettiğimizi gösteriyor. I'd be happy to, mutlu olurum. Okay, tamam. No problem, problem yok. My pleasure, memnuniyetle. Sure, tabii ki, elbette. I'd be glad to, yine mutlu olurum. Doesn't matter, sorun değil, problem değil. Yes, of course, tabii ki, elbette.
That's fine, olur. Hani uyar, hani bana uyar, yapabilirsin. Tamam, peki. Help yourself. Bunu daha çok buyurun, hani afiyet olsun ee, anlamda kullanıyoruz. Ama burada şu anlamda geliyormuş bu. Please feel free to. Hocam ne demek please feel free to? Yani please lütfen, feel hisset, free özgür. Lütfen özgür hisset. Yani kafana göre takıl. To yapmak için. Yani adam soruyor bize veya rica ediyor. Kapıyı açabilir miyim? Biz de diyoruz ki ona feel free to. Lütfen. Yani yapmak istediğin şey neyse, yani kapıyı açmak, bu konuda kendini rahatsız et. Yani açabilirsin. Hemen e, daha fazla uzatmadan hangileri resmi, hangileri gayri resmi onları gösterelim. Sarıyla işaretlemiş olanlar resmi. Yani I'd be happy to, my pleasure, I'd be glad to, yes of course, that's fine. Hocam bir ortak özelliği var mı bunların? Kesin bir şey demek e, belki doğru değil ama en azından özne ile başlayanların, yani şu I, hani I'd, I, that's fine resmi olduğunu, yani özne, fiil, nesne varsa, bir cümle varsa bunları resmi olarak kabul edelim. Yani genelde çünkü e, cevaplar bulmak açısından önemli. Bir de sık kullandığımız, yani kulağımıza e, yabancı gelmeyen my pleasure, yes of course, I'd be happy to, I'd be glad to, that's fine. Bunlar cümle olanlar. My pleasure, yes of course. Bunları sık kullandığımız ifadeler. Bunlar resmi olanlar. Yine gayri resmi olanlar, yani daha çok tek kelimeli olan ifadeler, cümle olmayan ifadeler. Ama burada e, neredeydi? Bir yerde var sanki. Karıştırmadıysam. Ha, yok. Yani cümle olmayanlar, cümle olmayanlar gayri resmi. Yes, okay, no problem, sure, doesn't matter, help yourself.
Başa dönelim. Çocuklar, bunlar bir ricayı kabul ederken kullandığımız ifadeler. Bunlar da bunlar da yani zaten aynı şeyler. Peki hocam ne fark var? Yani biz şu an hangi ayrımı yapıyoruz? Biz şu an bu ifadelerin bu ifadelerin hangileri resmi, hangileri gayri resmi onu söylüyoruz. Yani bunlar hepsi ricayı kabul ettiğimizi gösteren ifadeler. Sarılar resmi olanlar, turuncular veya turkuazlar, turuncular, turkuazlar e, neydi? Gayri resmi olanlar. Biz ricaları her zaman kabul etmeyiz. Yani bizden istenen bir şeyi her zaman yapmayız. Bazen yaparız, bazen yapmayız. Bu da hayır derken kullandığımız ifadeler. Neymiş bunlar? No, no, no. I'm afraid I can't. Never ever. No, you can't. No, I'm sorry. I'd be happy to, but. Bunlar da bir ricayı reddederken, geri çevirirken kullandığımız yapılar. Yine mantığımız aynı. Sarı olanlar resmi ifadeler, diğerleri gayri resmi ifadeler. Az önce demeye çalıştığım şuydu. Hani özneli olanlar dedik ki resmi, yani genel kural bu çünkü. Ama burada özne olmasına rağmen bu ifadeyi kitabımız ya e, İngilizler yani resmi olarak kabul etmemişler. Demek ki hayır, I am afraid I can't, korkarım yapamam. Never ever, hayatta olmaz, katiyen olmaz. No you can't, yapamazsın. No I am sorry, hayır, üzgünüm. I'd be happy to, but, mutlu olurdum ama, ama dediğine göre olumsuz bir şey söyleyecek. Bu da neydi bizim? Uh, uh. Bu da ı, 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 ı. Olur mu? I, ı. Olmaz. Yani hayır.
Gelelim turkuazlara. Hayır dediklerimiz, yani bir teklifi reddederken gayri resmi nasıl hayır deriz? Hangi yapıları kullanırız? No, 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 never ever, no you can't. Uh-uh. Bunlar da gayri resmi ifadelerimiz. Peki şöyle bir özetini görelim önce. Yani bir ifadeyi, bir ricayı, bir talebi reddederken veya kabul ederken bunlar kullandığımız ifadelerin hepsi. Sarı olanlar resmi ifadeler, turkuaz olanlar e, gayri resmi ifadeler. Biz bu e, videoda ne yapmaya çalıştık? Karar vermeye çalıştık. Neye karar vermeye çalıştık? Bu ifadelerin, yani bir ricayı kabul ederken veya reddederken kullandığımız ifadelerin hangilerinin resmi, hangilerinin gayri resmi olduğunu göstermeye çalıştık. Beraber alıştırmayı yapıp noktayı koyalım. Alıştırmaya dönelim ve şimdi beraber karar vermeye çalışalım. Hocam ne yapacaktık ki burada? Burada çocuklar bu ifadelerden hangileri resmi, hangileri gayri resmi beraber yapmaya çalışalım. Ben yapmaya çalışayım. Resmi olanlar, dedik ki daha çok cümle olanlar. I'd be happy to, but I'd be happy to, my pleasure. Hani cümle değildi ama bu sık kullanılan bir ifadeydi. I am afraid I can't. I would be glad to. Yes, of course.
Bunu unuttuk. That's fine. Bunlar resmi olanlar. Önce bakalım doğru yapabildik mi? Şöyle bir kontrol edelim önce. I'd be happy to, but var mı? Evet. I'd be happy to. Ve my pleasure. Bunları bilmişiz. Diğer tarafa bakalım. I'm afraid I can't. I'd be glad to. I'm afraid I can't. I'd be glad to. Sonra that's fine. That's fine. No, I am sorry. Yes, of course. No, I am sorry. Yes, of course. No, I am sorry. Unutmuşuz. Onu da işaretleyelim. Bunlar resmi olanlar. Diğerlerini işaretlemiyorum. Diğerleri de gayri resmi olan ifadelerimiz. That's the end of this video. Stay at home, stay healthy. Bye bye. Thanks anyway.